Kızım atsaydın bari.
Ay hayır ya. O hemşireyi kesmeye devam edersen onu da yapabilirim. Şaka gibisin. Gerçekten eşek şakası gibisin. Ay ciddi ciddi o kızın peşindesin ya.
Hadi sökül, hadi fazla konuşma.
Al bakalım fakir. Borç defterin kabarıyor yalnız. Annemler mevzuyu çakarsa o zaman faiz konuşur ona göre.
Eyvallah canım, hadi.
Ha bu arada o kızın anneme yaptıklarını unutma. O kızı ailecek sevmiyoruz biz.
Kesinlikle. Hiç sevmiyoruz.
Nereye? Gece hayatına mola vermiştin hani. Yarın sabah Ankara'ya birlikte gidecektik. Biraz da baba oğul eğleniriz demiştik. Eyvallahlaştık. Ne oldu şimdi?
Eyvallahlaştık baba. Da kulübe falan gitmiyorum ya. Bir arkadaşa gideceğim. Alkol yok. Öyle muhabbet var sadece birazcık. Kısa bir şey yani, kısa sürecek.
Hı. İyi bakalım. Fazla geç kalma. Hadi. Derviş kapıda mısın?
Anlaşıldı Agah Bey, hemen.
Efendim?
Konum atacağım sana birazdan.
Cenk?
Benim. Kaydet numaramı.
Dur bir dakika ya, ne konumu?
Konuşacağız bu gece.
Nasıl yani? Şimdi mi? İyi misin sen? Nasıl geleyim bu saatte?
Yaş kaçtı senin ya? 15 falan mı?
Önceden söyleseydin ayarlardım. Şimdi anneme ne diyeyim pat diye?
Ha gayret, yaş 17'ye çıktı. Şimdi 18 ol ve konuma gel.
Ben öyle paldır küldür çıkıp gelemem. Alo. Alo.
Nurten ablan ıhlamur kaynatmış. Soğutmadan içir hadi.
Anne benim çıkmam lazım.
Hayırdır bu saatte?
Nedim Bey'in çok önemli bir ilacı bitti. Nöbetçi eczaneye gidip almam lazım.
Kapının önündekilere söyle alıversinler. Orada Civan'la muhabbet ediyorlar, aylaklık yapıyorlar. Biri gitsin alsın. Hatta Civan alsın.
Yok. Bulamazlarsa muadilini falan alırlar. Olmaz öyle. En iyisi ben gideyim. Yalnız nöbetçi eczane biraz uzakta. Bir saat falan sürebilir. Hatta belki daha fazla. Ya merak etme.
Tamam tamam. Niye merak edeyim? Koca kızsın.
O zaman gittim ben.
Git bakalım sen. Öndeki taksiyi takip edin.
Söyle bakalım Derviş. Hangi uğursuz arkadaşına gitmiş bizimki? Hangi plaza dedin? Sen bir şey yapma. Ben yapacağım. Niye bana yalan söyledi şimdi bu çocuk? O plazada Şeniz'in elinden aldığı daire vardı.
İyi geceler. Cenk Bey'e geldim.
Kimliğinizi alayım. İyi akşamlar.
Yok, ben size anlatamadım. Kimseyi aramanıza gerek yok. Benim kızım telefonunu unutmuş. Buraya misafirliğe geldi. Ona telefonunu teslim etmem lazım.
Kızınızın bilgilerini alayım.
Cemre. Cemre Yılmaz.
Az önce gelmiş.
Kime gelmiş acaba?
Cenk Karaçay'a gelmiş. İyi misiniz hanımefendi?